Selam, ne haber? Yeni bir video ile buradayım. Bu videoda YouTube'daki ilk videolarımdan biri olan Yıldızlı Gece tablosunu 5 yıl aradan sonra yeniden yapacağım ve çekiliş yoluyla da aranızdan birine hediye edeceğim. İlk olarak çalışma alanımı ayarlıyorum. Kullanacağım boyaları seçip bir güzel yerleştiriyorum. Bugün yine mantar pano üzerine akrilik kullanacağız. Akrilik olarak Art Deco, fırça olarak da Pepeo markasını kullanacağım. Mantar panonun markasını bilmiyorum çünkü çok uzun zamandır duruyordu ve ben de onu değerlendirmek istedim. İşte buradayız. İlk olarak mavi bir zemin atıyorum mantar panoma. Bu kısımda boyayı bayağı yoğun kullanacağım çünkü mantar zemin zaten birazını emecektir. Bir yandan tablonun yapımına devam ederken bir yandan da size Van Gogh ve Muhteşem Yıldızlı Gecesi hakkında bilgiler sunmak istiyorum. Hollandalı ressam Vincent van Gogh sanat eserinde eşsiz bir yere sahip dehadır. 19. yüzyılın sonlarına doğru yaşamış olan bu sanatçı, kısa ancak etkileyici yaşamı boyunca sayısız başyapıt üretti ve sanat dünyasını kökten değiştirdi. Koyu mavi zemin kuruduktan sonra açık mavi ile taslak çizim yapıyorum ve tablonun neresinde ne var onu belirliyorum. Tabloları tarifsiz bir enerji ve duygu taşıyordu. Özellikle manzara resimleri ve portreleri onun derin içsel dünyasını ve duygusal zenginliğini yansıtıyordu. Bir yandan tablonun orijinaline bakarak olabildiğince aynısını yapmaya çalışıyorum. Fakat ne kadar aynısını yapmaya çalışırsak çalışalım tabii ki de öyle bir şey mümkün değil yani. Biz sadece reprodüksiyonunu yapmış olacağız. Açıkçası Van Gogh'un bizim gibi taslak atarak başladığını hiç düşünmüyorum. O tamamen fırça darbeleriyle kafasına buyruk bir şekilde içinden geldiği gibi oluşturuyordu eserlerini. Zaten onu özel kılan da buydu yani.
Ancak Vincent van Gogh'un hayatı sadece sanatıyla değil, aynı zamanda içsel mücadelesi ve dayanışma öyküsüyle de dikkat çekiyor. Ressam sık sık duygusal zorluklarla da boğuştu ve bu eserlerinin bir yönünü oluşturdu. Sanat onun için bir terapi ve ifade biçimiydi. Daha sonra sarı boyayı sıkarak yıldız olan bölgeleri işaretliyorum. Van Gogh'un en ünlü eserlerinden biri olan Yıldızlı Gece, onun içsel dünyasının bir yansıması olarak kabul edilir. Yıldızlar, kasaba ve manzaranın bir araya geldiği bu eser, sanatın gücünü ve insanın doğayla olan bağını vurgular. Bugün Vincent van Gogh'un eserleri dünya genelinde sayısız insanı etkilemeye devam ediyor. Onun özgün tarzı ve içsel coşkusu sanatın sınırlarını zorlamış ve ilham verici bir miras bırakmıştır. Köpkelerim tabii o esnada durmuyor ve kamerama çarpıp açısını değiştiriyorlar falan filan. Van Gogh'un hikayesi, tutkusu ve kararlılığı herkesin içindeki yaratıcı potansiyeli keşfetme cesareti bulmasına ilham veriyor. Bir süre düşünüp sonra ağacın taslağını yapıyorum. Genel anlamda taslak oluştuktan sonra fırça darbeleriyle boyamaya geçeceğim. Onun sanatı, duygusal derinliklerimizi ve insan doğasının karmaşıklığını anlama yolculuğumuzun bir parçası olmaya devam ediyor. Gecenin karanlığında Vincent van Gogh sessiz bir odada tek başına oturuyordu. Yıldızların parıltısını izledi. Kasabanın sessizliği, sakinliği, yıldızlar arasındaki bağlantı ona içsel bir dinginlik ve ilham verici bir güç kaynağı sağlıyordu. Bu anlar onun ünlü Yıldızlı Gece tablosunun ilham kaynağıydı. Bundan sonrası açıkçası gerçekten sabır gerektiriyor diyebilirim. Sessiz bir kasaba gecesinde yıldızlar gökyüzünü aydınlatırken bir sanatçı özgürlüğünü ve tutkusunu tuvale aktardı.
Van Gogh'un hayatı içsel bir yolculuğun ve sanatsal dönüşümün hikayesi gibidir. Kendi iç dünyasında çalkantılı bir denizde seyahat ederken tuval üzerine yıldızları, kasabayı ve kendi ruhunu yansıttı. Yıldızlı Gece tablosu onun iç dünyasındaki bu çalkantılı denizin birer yansımasıdır. Van Gogh, tuval üzerindeki fırça darbeleriyle duygularını ve düşüncelerini dökerek bir anlam arayışı içerisindeydi. Yıldızlı Gece ise onun bu anlam arayışının ürünüdür. Evet, Pekmez'in sevgi saati gelmiş. O yüzden gelip kendini sevdirip kamerama da çarparak gidiyor sağ olsun. Ben ise fırça darbelerini eklemeye devam ediyorum, ediyorum, ediyorum ve yine ediyorum.
Van Gogh'un hayatı kendi benzersiz tarzını yaratma isteğiyle doluydu. Ancak bu istikrarlı bir şekilde ilerleyen bir kariyer değil, inişler ve çıkışlarla dolu bir yolculukla gerçekleşti. Bu yolculuk onun eserlerini ve sanatsal mirasını derinleştirdi. Ve şimdi Yıldızlı Gece tablosu onun bu yolculuğunun birer simgesi olarak duruyor. <laughs> Burada sanki tek akıllı benmişim gibi yelpaze fırça ile fırça darbesi yapmayı planlıyordum. Ama tabii ki de tutmadı yani planlarım. Sonra tekrardan ince uçlu sivri fırçaya geçtim.
Yıldızlı Gece tablosu bu içsel yolculuğun doruk noktasıydı. Yıldızlar, kasabalar ve dağlar sanki onun ruhunun yansımalarıydı. Her fırça darbesi içsel coşkunluğunun bir ürünüydü. Sıra sonunda ortadaki ağacı boyamaya geliyor. Önce yeşil tonlarında boyayıp sonra kahverengi ve siyahlıklar ekliyorum. En sonunda ise gold metalik ışıklar ekleyeceğim.
Tablo sarsıcı bir enerji alanını temsil etmektedir. Patlayan yıldızların altındaki köy ise sakin ve düzenlidir. Geleneksel olarak mezarlıklar ile ilişkilendirilen bir ağaç olan selvi ise bir alev yumağı gibidir. Sanatçı tecrübesini kardeşi Theo'ya şöyle yazar. Bu sabah penceremden bakarken güneş ışıklarını bana çok büyük görünen sabah yıldızından başka hiçbir şey olmadan doğarken gördüm. Bütün etki bir rüya izlenimi verir. Tepeler kolayca aşağıdaki küçük köye iner. Buna karşılık kasaba fırça darbelerinin akışını kesen sert çizgilerle yapılmıştır. Küçük küçük ağaçlar kasabanın esnekliğini yumuşatır. Bu tabloda beni hep en zorlayan şey köyün çizimi oluyor. O kadar belli belirsiz sadece fırça darbeleriyle oluşturulmuş ki yani aynı etkiyi yakalamak gerçekten zor bu arada.
Vincent yaşamının büyük bir kısmını sanatın peşinde geçirdi. Ancak bu yolculuk pek de kolay olmadı. O, sanat dünyasının derinliklerine gömülen bir adamdı. Ve dünya onun eserlerini değerlendiremeden ne yazık ki hayatını kaybetti. Van Gogh'un tarzı, canlı renklerin ve güçlü dokuların ustalıkla bir araya geldiği bir anlayışa dayanıyordu.
Son dokunuşlar ve tablo bitiyor. Manevi olarak yeri bende apayrı olan bu tabloyu bir kez daha yapmak ve bu sefer çok daha güzel olması beni gerçekten çok mutlu etti. Eğer bu tablo sizin olsun istiyorsanız takipte kalmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Çekilişe dair daha detaylı bilgileri Instagram hesabımdan paylaşıyor olacağım. Hesabımın linkini açıklamalarda ya da yorumlar kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.